E, tabii ki de Stumble Guys oynayacağız. Arkadaşlar, TikTok'ta paylaştığım video iyi izlenim almış. beş izlenim almış ama ilerideki zamanlarda iyi izlenim alır diye düşünüyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi oyunumuzu oynayalım. Umarım yine küfür etmem. Bakalım. Hadi. Umarım düşündüğüm harita gelir. Hadi. Bak. Burada hile var arkadaşlar. Ben bu oyunu biliyorum. Burada TikTok'ta çok görüyorum böyle şeyleri. Bakın şöyle. Görüyor musunuz? Böyle böyle. Böyle. Böyle böyle yapıyorlar ama ben yapamıyorum. Bunu çoğu kişi deniyor, yapıyorlar. Ya hayır ya. Oğlum. Aa. Tamam tamam. Çok sakin oynayacağım. Çok binlerle sakin oynayacağım. Ananı avradınız. Ya ama hayır ya. Tamam tamam sakinim. Ya oynamıyorum harbi, ciddi diyorum bak. Oğlum niye böyle bir şey oldu? Bazı yolları ben açtım full önden. Arkadaşlar şunu alalım. Bakalım kaç paramız oldu. Ee, seksen beş. İlerideki zamanlarda belki kutu açarım. Şimdilik açmıyorum. Arkadaşlar TikTok hesabıma takip etmeyi unutmayın. Ee, TikTok his, e, hesabımın ismi söylemeyeyim bence ya. Takip edersiniz. Belki bulabilirsiniz. Belki bulursunuz. Tamam, bu haritayı hiç sevmiyorum. Çok saçma. Hayır. Hayır. Ha. Baba baba baba. Ananı avradınız. Açın şunu. Ama artık ebene oyun ama. Şuna bak. Hayır. Ne yapacağım biz şimdi? Gel buraya. Beyler burası ne yapacağız? Burada kaldık. Hayır. Ama kanka birazcık daha indirsene. Ama saçma işte bu oyun ya. Burası çok zor. Baksana burayı kimse açmayacak galiba. Tamam tamam. Bir tane küfür ettim galiba. Bilmiyorum şu an.
Hadi. Tamam. Tamam. Geçtim. Çok basit geçtim. Tamam. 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 Ama sen beni orada niye öyle yaptın? Tamam. Ben, ben burada daha demin oynuyordum. Çok küfür ettim. Tamam. Çok burada bak geçtim. Onlar orada son gelen kişiyi trollemek için oynuyorlar. Geçemedi. <laughs> Kaldı orada. İstanbul guys. Ah. üç dakika olmuş. Sütlü, çilekli. Arkadaşlar TikTok'ta eğer bir K olursak, yani bin demiyorum bak, bir K olursak yüzümü TikTok'ta göstereceğim. Ya da dört yüz bin falan olursam gösteririm. Ee, TikTok'tan izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Ha, tamam tamam, bu oyun neyim ben? Mavi miyim? Mavi değilim umarım. Maviymişim. Aa bak bu oyun güzel gibi duruyor ama ben düşmemem gerek. Tamam. Mavi takımımız biz. Ay adamı aşağı attım. Çok eğlenceli lan bu oyun. Hop ben bayrağı yapacağım. Ağzına ettimin oğlu. Ben bunları alayım da adamlar görmüyor beni. Hayır. Yapma. Kanka gel. Gel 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 gel. Tamam attım. Attım onu aşağı. Atamadım. Hayır aman koyayım ya. Çok saçma. Ya ağzına s- Ya aman. Ama öndeyiz bak, öndeyiz. Tamam çok iyi. Böyle alırım belki. Öndeyiz. Bütün kuleleri biz almışız. Şu an iki kule galiba. Yok bir kule. Beyler, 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 beyler. Kanka al. Kanka hayır. Vermem. Vermem, vermem. Vermem. Hayır. Hayır. Bana sıkıyor. Ne oldu daha demin? Ananı avradını senin.
Tamam attım. Hop attım. A- atıyorum. Ben atıyorum Fulki'yi. Şu kuleye gidemeye, gitmeye çalışacağım. Kanka orada kal sen. Helal la, kazandık. on onda iki yapmışız biz. Tamam, biz aldık bu eylem. Oh, son bir kişi oynayacak. Bu oyunu bir kişi kazanması lazım. İlk defa umarım birinciliği alabilirim. Düşündüm harita gelirse çok iyi olur. Hadi. Hadi düşündüm harita gelsin. Hadi. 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 Ha, senin kafana ben, bu nasıl bir oyun? Bu ne lan? Taşak. Neyse. Burayı silerim ben videoda. Yapmayacağım ya. Silmeyeceğim, böyle kalsın. Tamam. Ananı avradını senin. Sakin, tamam. Çok sakin. Çok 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 çok. Çok sakin. Binlerce sakin. Ne? Ananı avradını, adam hile yapıyor baksana. Hileci seni. Hileci sen. Adam resmen adamla birlikte gidiyorum. Yandım. Hayır. Hayır. Bu el kaybedeceğim ben ya. Hiç bir de birinci olamadım. Ananı avradınız. Ya ben burada kalayım bence çünkü G G yaptılar beni. Arkadaşlar daha demin bak olanlara bakın, iyi izleyin. Görüyor, gördünüz? Tamam. Anana! Ama hayır ya. Lav yükseliyor. Hayır ananın amcıyı kanka, tamam mı? Ananın ebesi. Ama kanka gelmez artık. Oo, bitti. Arkadaşlar bu videoda buraya kadar, umarım sevmişsinizdir. Ellerinize sağlık. TikTok'a paylaşacağım bunu. TikTok'tan izleyen arkadaşlar görsün. Görüşürüz.